Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Merhaba, ben Aycan Gül. Ekotürk kanalının en renkli, en stil sahibi programına hoş geldiniz. Hayatın içinden en güncel trendleri, sıra dışı yaşam tarzlarını ve ilham veren hikayeleri sizlerle buluşturuyoruz. Şimdi kemerlerinizi bağlayın. Çünkü birazdan sizleri çok özel bir yolculuğa çıkaracağız. Veri merkezleri nedir ve neden önemlidir? Gelin bu suallerin cevaplarını Legrand Türkiye grubundan alalım.
Bugün veri merkezlerinden bahsedeceğiz ama ilk olarak veri merkezi sistemleri nedir diyerek bilgi sahibi olalım sizden.
Dijitalleşme hayatımızda çok önemli değişiklikler yarattı. Ee, sanırım en büyük yarattığı değişim de anlık oluşan veri miktarının büyüklüğü. Ee, nerede veri oluşuyor, nasıl oluşuyor diye düşünürsek esasında hemen çevremize bakmamız yeterli. Telekomünikasyon, bankacılık sektörü, e, internetten alışveriş yapıyoruz. Pandemiden sonra özellikle daha da arttı. E, bunun yanı sıra e, uzaktan çalışma sistemlerinin artmasıyla sanırım online iş toplantıları gerçekten çok fazla arttı. Mailler gönderiyoruz. Hepimiz mobil telefon kullanıyoruz. Hatta şu an yaptığımız çekimde bile bir veri oluşturuyoruz.
Evet.
İşte bu büyük verinin depolanması, işlenmesi ve yönetilmesi gerekiyor. Bilgisayar ve sunucu sistemleri aracılığıyla da bu işlemlerin yapıldığı yere veri merkezi deniyor. Veri merkezleri iki alana ayrılıyor. Gri alan ve beyaz alan olmak üzere. Gri alan biraz daha geleneksel elektrik tesisatı şeklinde düşünebiliriz güç dağıtımı olarak. Beyaz alan ise esas veri merkezi işinin yapıldığı, kendi işini yaptığı, yani veriyi depoladığı, işlediği yeri e, tanımlayan ürün ve çözümlerden oluşuyor. Ki biz de hem gri hem de beyaz alanlar için ürün ve çözümler sunuyoruz.
Peki pazarın sürekli değişen ihtiyaçlarına yönelik nasıl adımlarla yola çıkıyorsunuz?
Biz doksanın üzerinde e, ülkede doğrudan faaliyet gösteren global bir grubuz. Tabii buradan hareketle her zaman global düşünen bir grubuz ama bulunduğumuz ülkede de yerel hareket etmeyi seviyoruz. Ee, biz de Türkiye grubu olarak tabii ki veri merkezi pazarındaki taleplerindeki değişimi daha yakından takip edebilmek, ihtiyaçlarını daha doğru bir biçimde karşılayabilmek adına iki bin yirmi bir yılında Veri Merkezi Çözümleri ekibi oluşturduk. Yani organizasyonumuzda özel bir yer ayırdık buna.
E, veri merkezi çözümleri ekibimizle neler yapıyoruz? E, veri merkezleri projelerini yürüten yatırımcılara, entegratörlere ve son kullanıcılara direkt temas ederek onlardan talep ve ihtiyaçları daha doğru topluyoruz. Ve bütün markalarımızla uçtan uca çözümler sunuyoruz demiştim. Bunlarla bu ihtiyaçları daha doğru birleştirebiliyoruz.
Gül Sevinç Hanım, uçtan uca sağlamış olduğunuz sistemsel çözümler nelerdir ve entegre çözümleriniz nelerdir? Bunlardan bahsedelim isterseniz.
Biz dijital altyapılarda uzman ve seksenin üzerinde markaya sahip global bir grubuz. Bu kadar fazla markaya sahip olmamızın sebebi de satın almalarla büyüyen bir grubuz biz. Ve özellikle de son dönemde satın almalarımıza baktığımızda dijital altyapısında yoğunlaştığını görüyoruz. Tabii bu bizi çok güçlendirdi bu konuda. Hangi çözümleri sunuyoruz? Özellikle veri merkezindeki alanlar bazında bakalım isterseniz. Gri alan demiştik. Burada güç dağıtımı ve enerji iletimi ve yönetimi konusunda kesintisiz güç kaynakları, kuru tip transformatörler, bunun yanı sıra alçak gerilim dağıtım panoları, busbar sistemleri gibi komple çözümlerimiz var. Beyaz alana baktığımızda ise özellikle veri merkezi kabinetleri işin içine giriyor. Bunlar özel kabinetler ki biz Pelitli fabrikamızda üretiyoruz bunları. Neden özel? Çünkü soğutma ve havalandırma konusunda yüksek bir performansa ihtiyaç duyuyorlar. Bunun yanı sıra yapısal kablolama sistemlerini, komple kablo yönetimini ve tabii ki koridor uygulamalarımızı sayabiliriz. Ayrıca da e, akıllı güç dağıtım üniteleriyle de enerjinin izlenebilirliğini sağlıyoruz ki kesintisizliği ve sürdürülebilirliği de sağlamak için önemli veri merkezlerinde.
Evet, birçok önemli konuya değindik sizinle birlikte. Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
Veri merkezi halen ülkemizde gelişmekte olan bir segment. Biz de tüm uçtan uca çözümlerimizle bu gelişime katkı sağlıyoruz. Her zaman yaşamları iyileştirmeye devam ediyoruz.
Evet sevgili Lifestyle izleyenleri, dop dolu harika bir sohbetin daha sonuna geldik. Veri merkezlerinden bahsettik sizler için ama yayınlarımız devam ediyor. Bizimle kalın.
Evet, birlikte zamanın nasıl geçtiğini anlamadığımız bir lifestyle bölümünün daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte hayatın stil dolu yeni yönleriyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın, Ekotürk'te kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.